Merhaba. Parmak boyası deyince aklınıza ne geliyor? Bu mu? Peki ya bu? Ülkemizde parmak boyası olarak bilinen seçim mürekkebi nedir? Parmak boyası Türkiye'de ne zaman ve neden kaldırıldı? Parmak boyası seçim güvenliği için gerçekten önemli midir? Oy pusulalarınız mühürlü olsa ne olur, olmasa ne olur? Seçim sonuçlarının toplandığı SEÇSİS sistemi hacklenebilir mi? İşte bu videomuzda bu sorular üzerinden ne oldu sahi seçim güvenliğimize diye soracağız. Videomuza geçmeden önce küçük bir hatırlatma. Yeni videolarımızdan anında haberdar olabilmek için abone olmanın yanı sıra bildirimleri de açmanız gerekiyor. İyi seyirler. Seçim mürekkebi veya ülkemizde bilinen ismiyle parmak boyası seçimlerde kullanılan bir güvenlik önlemi. Oy kullanan seçmenin parmağına sürülen bu boya ile bir kişinin birden fazla oy kullanarak hile yapmasının önüne geçilmesi hedefleniyor. Aynı zamanda kimin gerçekten oy kullanıp kimin kullanmadığını da belli ediyor parmak boyası. Seçim mürekkebi dünyada ilk defa bin dokuz yüz altmış iki yılında Hindistan'da üretilmeye ve kullanılmaya başlanmış. İçerindeki gümüş nitrat sayesinde deriye nüfuz ederek silinmez özelliği kazanan bu özel mürekkebin dünya genelinde birkaç büyük tedarikçi firması var. Silinmez dediysek öyle ölünceye kadar parmağınızda kalmıyor tabii ki. Ancak kullanılan ürünün marka ve tipine göre silinmezlik özelliği yirmi dört saat ile birkaç gün arasında değişebiliyor. Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı'na göre bugüne kadar yüzden fazla ülkede kullanılmış olan parmak boyası, unutmayalım ki seçmen kaydı ve kimlik doğrulaması gibi esas güvenlik önlemlerinin tamamlayıcısı olarak görülüyor. Ülkemizde seçim kanununda geçtiği şekliyle seçmen işaret boyası uygulamasına çağ dışı ve gereksiz olduğu söylenerek ayrıca ithal edilen bu ürünün maliyet yükü sebep gösterilerek iki bin yedi yılında son verildi. Ancak parmak boyası Türkiye'de ne zamandan beri kullanılmaktaydı biz tam olarak bulamadık. Bilen varsa lütfen yorumlarda paylaşsın. Yapılan açıklamalardan muhalefet partilerinin parmak boyasının geri getirilmesini istediği anlaşılıyor. Bu doğrultuda Demokrat Parti'nin geçen Mart ayında başlattığı ve parmak boyası hashtaginin kullanıldığı bir Twitter kampanyası da var. Peki halk olarak biz parmak boyasının geri gelmesini istiyor muyuz? Metropol Araştırma firmasının Ocak iki bin yirmi ikide yaptığı bir araştırmaya göre seçmenlerin yüzde yetmiş beşi parmak boyası uygulamasının geri gelmesini istiyormuş. AK Partili seçmenin yüzde altmış altısı, C H P seçmeninin yüzde yetmiş dokuzu olumlu görüş bildirmiş. Parmak boyasının geri gelmesini isteyenler bunun sebebini tam olarak açıklamamış. Peki parmak boyası seçim güvenliği için gerçekten gerekli mi? Ülkemizde her seçmen nüfus kayıt sistemine göre tespit edilen tek bir sandıkta ve fotoğraflı resmi bir kimlik belgesiyle oy kullandığına göre aslında parmak boyasına pek gerek yok gibi. Zira bir kişinin birden fazla oy kullanabilmesi için elinde sahte kimlik belgeleri olmalı ki böyle bir şey işin boyutunu seçim hilesinin ötesine taşıyacağı için pek muhtemel gözükmüyor.
Bununla birlikte seçim görevlilerinin ve seçimde görevli polislerin hem kendi sandıklarında hem de görevli oldukları sandık veya okullarda oy kullanması gibi bir seçim hilesinden bahsediliyor ki parmak boyasının bunun gibi seçim hilelerinin önlenmesinde faydalı olacağı aşikar. Diğer taraftan parmak boyası her ne kadar silinmez diye bilinse de doğru uygulanmadığında fark edilmeyecek kadar silinebiliyor aslında. YouTube'da bu işin nasıl yapılacağını gösteren pek çok video var. O halde seçim güvenliği için çok daha önemli olan hususlar varken parmak boyasının dikkatimizi dağıtmasına izin vermemeliyiz. Şimdi gelin bu önemli hususlara bir bakalım. Oy pusulalarında mühür olmasının ne kadar önemli olduğu konusunda herkes hemfikirdir. Seçim kanununa göre de oy pusulasının üzerinde sandık kurulu mührü bulunmayan oylar geçersizdir. Ancak iki bin on yedi yılındaki anayasa değişikliği referandumunda Y S K tarafından mühürsüz oy pusulası ve zarfları da kabul edilmişti. Seçim kanununa tamamen aykırı olan bu uygulama sonrasında iki bin on sekiz yılında getirilen bir değişiklik ile kanunun kendisi uygulamaya uydurulmaya çalışılmış ise de eklenen madde kanunu kendi içinde çelişkili bir hale getirmiştir. Şöyle ki mühürsüz oylar yine geçersiz. Ama oy pusulalarının arkasının sandık kurullarının ihmaliyle mühürlenmemiş olması bir istisna olarak sayılmış. Anlamak imkansız. Hem ihmalden bahsediliyor hem istisna olarak sayılabiliyor. Dahası sandıktan çıkan mühürsüz bir oy pusulasının bir hile sonucu mu oraya girdiği yoksa sandık görevlisinin ihmali sonucu mu mühürsüz olarak kullanıldığı nasıl bilinebilir? Türkiye'de iki bin dokuzdan beri adresi kayıt sistemi esas alınarak hazırlanan seçmen kütüklerine göre oy kullanılmaktadır. Yani ikametiniz neredeyse orada oy kullanırsınız. İkamet değişikliği ise artık hem nüfus idaresinde hem de E-Devlet'ten üstelik sadece kişinin kendi veya yanında ikamet ettiği kişinin beyanı esas alınarak yapılabiliyor. Yani bu sistemde kendinizi boş bulduğunuz adrese kayıt ettirebilirsiniz. Bu durum özellikle adayların birbirlerine yakın oy potansiyeline sahip olduğu yerlerde seçmen taşıma hilesine başvurulmasının önünü açıyor maalesef. Sandık seçmen listelerinin eskiden olduğu gibi adrese göre değil de soyadına göre düzenlenmesi, ayrıca internetten yapılabilen seçmen kaydı sorgulamasında kişinin artık sadece kendi ikametindeki seçmenleri görebilmesi de böyle bir hileye başvuranların aynı binada oturanlarca tespit edilmesini engellediği için işlerini kolaylaştırmış oluyor. Yani artık internette veya sandık başında sizin apartmanınızda olmadığı halde oradan seçime girenleri görüp bu da nereden çıktı deme şansınız yok. Sandık kurullarından gelen oy sayılarının girilerek bir merkezi toplanıp seçim sonuçlarının hesaplanması maksadıyla bilgisayar destekli merkezi seçmen kütüğü sistemi kısa adıyla SEÇSİS kullanılmaktadır. Seçim sistemimizin son ve seçim güvenliği açısından en önemli ayağı olan SEÇSİS, Türk Telekom altyapısını kullanan bir kapılı ağ sistemidir.
Sevgili gençler, elektronik bir sistemin, hele ki bir ağ üzerinde çalışan bir sistemin ne kadar güvenli olduğu söylenirse söylensin, içeriden veya dışarıdan müdahaleler ne denli açık olduğunu, elektronik ortama aktarılan oy sayılarının değiştirilerek seçim sonuçlarına nasıl kolaylıkla etki edilebileceğini en iyi sizler bilirsiniz. Böyle büyük bir risk karşısında yapılması gereken de bir o kadar basit aslında. Seçim sonuçlarının mekanik olarak, yani elle hesaplanarak seçlisten çıkan sonuçların derhal sağlamasının yapılması. Bunu kim yapacak? Tabii ki siyasi parti teşkilatları. Seçim güvenliği seçmenli olarak hepimizin sorumluluğudur. Bu sorumluluğu hiç kimseye bırakamayız. Mühürsüz oylardan taşıma seçmenlere, sandık sonuçlarının seçsise yanlış girilmesinden veya girilen sonuçların değiştirilmesinden, seçim görevlileriyle seçimlerde görevli polislerin mükerrer oy kullanmasına, sahte kimlik kartlarıyla birden fazla oy kullanılmasından, oy kullanmayacakların veya ölülerin yerine oy kullanılmasına kadar aklınıza gelen gelmeyen seçim güvenliğimizi olumsuz etkileyebilecek tüm risklere karşı yapılması gereken en önemli şey herkesin bu sorumluluğun bilincinde olarak görev alması ve görevini en iyi şekilde yerine getirmesidir. Seçim güvenliğine yönelik eksik hususlar zamanında giderilemeyebilir. Parmak boyası geri gelebilir veya gelmeyebilir. Seçimlerimize hile karıştırmak isteyecekler her zaman çıkabilir. Ama bizler üzerimize düşeni yaparsak oylarımız nihayetinde yerini bulacaktır. Zira her türlü seçim hilesine karşı aslında seçim sistemimizde önleyici bir tedbir var. Mesele görevlilerin görevlerini hakkıyla yerine getirip getirmemesi. O nedenle gidin, parti teşkilatlarına gidin, görev alın, araştırın, sivil toplum örgütlerini araştırın, onların faaliyetlerine katılın. Hepimiz sorumlu bir seçmen olarak elimizden geleni yaparsak parmaklarımızı boymaya falan gerek kalmayacaktır. Aksi takdirde değil parmaklarımızı, kafamızı bile soksak o mürekkebe bir şey değişmez. Ben oyumu atar, gerisine de karışmam diyorsanız ülkemizde şikayet ettiğiniz hiçbir şeyden şikayet etmeye hakkınız olmayacaktır. Bunu da böyle kabul edin. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve paylaşmayı unutmayın lütfen. Ayrıca videomuz hakkındaki görüşlerinizi ve yeni video önerilerinizi yorumlarda görmekten mutluluk duyarız. İyi günler.